Maud, Enid, merhaba.
Bu dönem çok muhteşem olacak.
Az önce okulu yıktım. Dönemin ilk beş dakikasında.
Sybil Hallow.
O Clarice, ben de Beatrice.
Neyin üzerine indin sen Mildred?
Yangın tatbikatı çabuk!
Taşa dokunmaya yeltenecek tüm öğrenciler derhal okuldan atılacaktır.
Onunla ne yapıyorsun?
Kim almış olabilir ki?
Güce ihtiyacımız yok. Ateş lazım.
Sabah güvenli hale getiririz.
Ortaya çıkar. Çıkmak zorunda.
Kendi kendini etkinleştiren bir dostluk kapanı kurdu.
Evet, geldim işte.
Nerede bu Mildred Hubble? Gitmiş.
Kuruluş taşı kayboldu ve Bayan Hallow fark ederse konsey okulumuzu kapatır.
Bu ses de ne?
Ne sesi?
Bebek sesine benziyor.
Ethel'lar. Ethel'lar her yerde.
Sanırım kızlarımla konuşmam gerek. Acilen.
Hayatımın en kötü kabusu.
Ters bir şey olmaz değil mi?
Ben ne zaman seni yüzüstü bıraktım?
Bayan Cackle'ın okuldaki pozisyonu tehlikede demek.
Size olan bütün güvenimi kaybettiniz Bayan Cackle.
Karakter değiştirme iksirinden.
Evet. Bu okulun kuruluş taşı. Sana güçlerini geri verecek.
Akademide bir sorun var. Sanki büyü arızalandı.
Artık burada, orada çalışmayacak. Bir daha asla.